Başkanım, sen de söyle.
Korkmuyoruz, mücadeleye devam ediyoruz diyen biz alanlara hoş geldiniz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Mücadelemiz
yaşasın! Örgütlü
Eğitim bir insan hakkıdır. Herkese parasız ve eşit eğitim, eşit eğitim emekçilerine güvenli bir gelecek, toplu sözleşmeli bir sendika yasası için alanlara çıkan Eğitim Sen, hoş geldiniz.
Sağlıkta taşeronlaştırmaya, şiddete, esnek çalıştırmaya, emek sömürüsüne hayır diyen eğmez, öğretmen el açmaz, öğretmen ders verir diyen Eğitim İş alanlara hoş geldiniz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Alanlara hoş geldiniz. Genel Sağlık İş alanlara hoş geldiniz.
Okumaya geldik, meydanlarda birlik.
Liyakatsizlik ortadan kalkmalıdır diyen Genel Sağlık İş alanlara hoş geldiniz.
Hak verilmez alınır. Sadece emekli olduk, mücadeleden değil diyen tüm Emekli Sen alanlara hoş geldiniz.
Mücadelede bizlere örnek olan sömürüye, yolsuzluğa, yoksulluğa karşı çıkmanın yeri ve zamanı olmaz diyerek bize ders veren tüm Emekli Sen alanlara hoş geldiniz. Irkçılığa,
Çocuklarımıza bırakacağımız yegane miras olan dünyamızı daha yaşanır kılmak için mücadele eden Anamur'un tohum, tomurcuk ve yaprak patlayacak. Çatlamadan nasırları ellerin sabrı diyen Kaşlişen Alevi Kültür Derneği alanlara hoş geldiniz. Geçecek bu zemheri, bu kış geçecek.
Üretmekten geçer. Üretmekle işçinin ve emekçinin hakkını adil vermekten geçer diyen Çeltikçi Mahallesi Derneği alanlara hoş geldiniz.
Her şey değişir diyen Türkiye Komünist Partisi alanlara hoş geldiniz.
Omuz omuza kuracağız. Haftalık 35 saat çalışmalı ve cumartesiyi kazanacağız diyen Türkiye İşçi Partisi alanlara hoş geldiniz.
Diyen ABD ve NATO üsleri kapatılsın. İsrail'le tüm askeri ve ticari ilişkiler kesilsin. Umudumuz kendi kollarımızdır diyen Sol Parti alanlara hoş geldiniz.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Bir gelecek için Cumhuriyet Halk Partisi alanlara hoş geldiniz. Vatandaşın bir ekmek ve bir çuval aldatılmaması için ülke kaynaklarının eşit bir şekilde yararlanıldığı, temsilde adalet, sosyal devlet anlayışıyla ülkeyi yönetmek için aday Cumhuriyet Halk Partisi. Alanlara hoş geldiniz.
Direnen emekçinin olacak. Alan hep birlikte. Zafer direnen emekçinin olacak.
Emeğin ve emekçinin, ezilenin ve yoksulun alın teriyle kazananın yanında, hırsızın, uğursuzun, ayakkabı kutucusunun tepesinde olan Akine'nin emekçi gençliği. Alanlara hoş geldiniz. Bizi ezen, sömüren bu kapitalist sisteme baş kaldırıyoruz. Köyüne, köylüsüne, vatandaşına ihanet ve hakaret eden iktidara muhalifiz.
Her yer Taksim, her yer direniş!
Her yer Her yer Taksim, her yer direniş!
Her yer Taksim, her yer direniş! Her yer Taksim, her yer direniş! Her yer Taksim, her yer direniş! Her yer Taksim, her yer direniş! Her yer Taksim, her yer direniş!
Emek, eylem, direniş diyen Akine'nin gençliği. Alanlara hoş geldiniz. Ne mutlu bize, ne mutlu size, ne mutlu yüreğini ortaya koyup meydanlara çıkanlara. Bağır bağır bağırıyorum, koşun 1 Mayıs'a çağırıyorum. Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Dünyanın dört bir yanında işçiler, emekçiler, köylüler, şehirliler, kadınlar, erkekler, çocuklar, yüreği olan herkes bugün mücadelede birlik ve dayanışma günü olan 1 Mayıs Emekçi Bayramı'nı kutluyorlar. Yaşasın emeğin ve dayanışmanın bayramı. Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Emekçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız.
Emekçiyiz, güçlüyüz, kazanacağız. Emekçiyiz,
Bugün tüm dünya emekçileri tek ses, tek yürek olup haksızlığa, sömürüye, baskılara ve faşizme meydan okuyor. Anamur Belediyesi işçileri, alanlara hoş geldiniz.
Birlik olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya.
Dikkat!
1 Mayıs'ta alanları dolduranlara selam olsun. Bugün 1 Mayıs işçi sınıfının Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü. 2024 1 Mayıs'ında halklarımız için adalet, demokrasi için, barış için mücadele eden biz işçiler dünyanın dört bir yanında meydanlarda toplandık. Yılın 365 günü ezilen, sömürülen, horlanan ve yok sayılan milyonlar olarak 1 Mayıs'ta alanları doldurduk. Taleplerimizi, umutlarımızı ve tepkilerimizi dile getiriyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk 1 Mayıs'ı ülkemiz için önemli bir dönemeçle kutluyoruz. Bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten bizler. Bu ülkenin emekçileri, emeklileri, gençleri, kadınları olarak hesap soruyoruz.
Sayın arkadaşlar,
Emekçilerin bayramı hepimize kutlu olsun. Gazipaşa'da Tarım Fuarı'na belediye olarak katılımcı olduk. Saat 12 gibi açılış yapılacak. Oraya gitmek, yetişmek zorunda olduğumdan ayrılmak zorundayım. Hepinize iyi günler diliyor. Gününüz kutlu olsun.
Adem Yayla.
Karşıda görünürsün, delilo delilo hayrane. Çarşafa bürünürsün, delilo delilo kurbane. İpek çarşaf içinde, delilo le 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 le, le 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 le, delilo delilo kurbane.